Merhaba arkadaşlar, sizlere başlıktan gördüğünüz gibi bu videoda yine yılbaşındaki geri sayımdaki Epic Games'in yeni oyununu, yeni bedava oyununu göstereceğim. Ve nasıl alabileceğinizi tabii ki de çok kolay bir şekilde. Bugün günlerden 23 Aralık. 23 Aralık itibariyle Epic Games'in verdiği oyunu görüyoruz. Encased ya da Encased <laughs> nasıl okunuyor bilmiyorum ama çok güzel bir oyuna benziyor. Ben açıkçası hiç bilmiyorum bu oyunu. İlk defa gördüm. 99 liralık bir oyun indirime girdi. Göreceğiniz gibi Diablo severlerin tarzı diyeyim ben buna, 3D mi oluyor? Pardon, 3D olmuyor bu. İzometrik bakış açısı oluyor. Heh, tamam, izometrik bakış açısında bir oyun. Buradan gördüğümüz kadar bir rol yapma, aksiyon macera oyunu ve tek oyunculu bir oyun. Gördüğünüz gibi detaylı bir FPS oyunu gibi düşünebilirsiniz ama first person değil tabii ki de. Silahlı bir macera oyunu olarak düşünebilirsiniz. Tatlı bir oyuna benziyor. Ben bunun herhangi bir şekilde Steam'deki özelliklerini bilmiyorum. Hemen Steam'ine bakalım. Herhangi bir şey var mı? Steam'de var mı daha doğrusu? Evet var. Steam'deki fiyatından da zaten indirim gelmiş. Orası da ayrı mesele. Steam'de de 9.80'e düşmüş. 50 lira gözüküyor Steam'de ama tabii Epic Games'te 99 lira gözüküyor. Mostly pozitif ve 2021'de çıkmış bir oyun. Yani pozitif yorumları ilgi çekici. Burada bakayım bir skill ağacı var anladığım kadarıyla. Zaten rol yapma oyunlarının özellikle içerisinde bir skill ağacı <laughs> olmak zorunda gibi hissediyorum. Tatlı bir aksiyon macera oyunu olarak gözüküyor. İndirimi Steam'de bu arada 9.80 ama tabi burada bedava almak varken Steam'e ne gerek var? 24.12.2022 tarihinde saat 7'ye kadar ücretsiz bir şekilde dağıtılıyor. Yükleye tıkladığınız takdirde doğrudan sepetinize ekliyorsunuz. Siparişiniz yükleniyor diyor. Buradaki tiki işaretledikten sonra siparişi ver diyorsunuz ve oyun sizde. Artık sadece faturası e-posta olarak gönderildi. Artık kütüphanenizde bir oyun daha var. Sizler de bu şekilde bedava oyunları daima kanalımızda takip ederek bulabilirsiniz. Kış indirimleriyle ilgili, Steam kış indirimleriyle ilgili bolca video gelecek. Öneri videoları, duyuru videoları, bedava oyun videoları vesaire çok olacak. Takipte kalınız, esen kalınız.